Evet arkadaşlar, bugünkü doğa gezimiz başlıyor. Sürmeli Pınar'ın gözündeyiz. Şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Haydi inşallah.
Şimdi Kilometre Pınar uyguladım var.
Sürmeli Pınar Yaylası.
Trene bak bunlar. Budanmış arkadaş. Orada.
He. Çok çok odun çok.
Orada soğuğu yiyince.
Nefes nefese kalmışsınız lan.
Gençler işte antrenmansız bir iki oduna gitseler hiçbir şeyleri kalmaz. Nasıl?
Sazlı sözlü yine güzel bir gezinti olacak inşallah.
Çekim yapıyor bakalım.
Ülke sorunlarını gündeme getirme.
Ya ben rahmetli dedemin bu lan. Vallahi.
Zamanında
Burada mı oturacak? Bence bura çok ideal.
Usta bence bak burada beton var, şey var. Oraya eser mi?
Nasıl?
Bu arabanın arkasındaki çuluğu niye getirmedik? Ha? Direkt getirek.
Şuna gerek yok lan.
Üstüne oturmaya.
Onun yaş olur
Hiç gerek yok.
Gerek yok, gerek yok.
yaş.
Neye getirecek?
<clears throat> Şimdi önce bir odun toplayacağız.
Hemen.
Şurada bir ateş yakacağız.
Ben şuradakileri alıp gelim Sinan abi.
Mahmut bir izci ateşi yaksın.
Tamam, aynen.
<clears throat>
Odunu değnekle mi yakacak, çakmakla mı yakacak?
Taş. Taşı birbirine vuracağız.
O iş bende.
Sinan abi bizi kandırdı ya.
Niye?
Odun çok iyi.
La odun çok.
Yok yok.
La baba sen dur bir yetişir oğlum ne burada?
Şimdi ağaç geçelim. Sen Karadeniz'de ya. Hangi ağaç çekecek?
Nerede yakıyor ha? Evet.
Demir kaldıran adam odunu maşallah kökünden söktü.
Ay maşallah. Kuru olduktan sonra fark.
Yine bir helalleşmekte fayda var.
İnşallah. Aynen.
Bir atamadı ya. Ben atamıyorum.
Vuramadın mı, atamadın mı?
Atamıyor, yan atıyor.
Şöyle.
Sen?
Evet, çoban ateşimizi de yaktık.
Evet. Çayımız da bu arada ufak ufak kaynamaya başlıyor.
İnşallah güzel bir gün olacak.
İnşallah.
Baştan bir tanıyalım. Memleketimizin ustası Sinan Güler.
Eyvallah.
Emektarımız.
Ben bu memleketin sanatkarıyım.
<laughs> Sanatçı.
Dülkan aşiretinde.
Biraz sonra göreceksiniz.
Doğu'nun usta ve güzel sesli oyuncularından Murat Ekmen.
Evet.
Teşekkürler.
Tanıyoruz seni arkadaşlarımızla beraber sazınla sözünle başarılar diliyoruz.
Eyvallah, herkese saygılar.
Kızarıyla görmediniz ama.
Allah yolunu açık etsin.
Var, bende her iş var. Sinan abi. Zamanla hepsini göreceksiniz.
Emimin oğlu Mahmut Savaş.
Eyvallah emmi.
Emoğlu Mert Hayır Savaş.
Teşekkür ederim.
Kuzen, kuzen.
Emoğlu Adem Savaş.
Demir kaldıran adam, ağacı söken adam.
İşleri rast gelsin.
Allah razı olsun.
Hepsi birbirinden değerli dostlar.
Senin de inşallah. Eyvallah usta, senin güzelliğin yeter.
Kaldır kapağı.
Tamam, ben bağış atım abi yakacak kurutmuştum.
Bu saatten sonra gelip yoğurt aldım. Almamak için çok acı yanık usullerimiz var.
Vardı.
Yarımı var.
Güle güle demem ama git gayrı, nasıl olsa bir gün çekip gidersin, çekip gidersin. Sen ayrı ben ayrı, yolumuz ayrı, benim gözyaşlarım döküp gidersin. Sen ayrı ben ayrı, yolumuz ayrı, benim gözyaşlarım döküp gidersin.
Temel malı bunlar.
Ekberdir alın yazım karalı, bakın şu sineme dertler sıralı, dertler sıralı. Deli gönül sandı seni buralı, bir hayal kurmuştum yıkıp gidersin. Deli gönül sandı seni buralı, bir hayal kurmuştum yıkıp gidersin.
Ya Diline sağlık.
Bekarlığıma denk gelmedin ki ama.
Çayımız da hazır.
Afiyetle içeceğiz. Ondan sonra yemek faslı inşallah.
Mahmut benimkini biraz demli yap ya.
Otursana Tahir.
Ben öyle kendimi kirletemem.
Allah Allah.
Yeter. Tabii.
Bu bardak senin mi?
Sanatçı var da.
Şişe mi niye vuruyorsunuz kardeş?
He, adam götürdü oraya dikti.
Emekledik diye
Dedik hepimiz birer tane atarız.
fırsat vermediler.
Ortalık çatışma alanına döndü ya.
Emimle abim. Ben de bildim onda vuracak. Acele ettim.
Aynen. Ama üstte sen vurdun, altta Necati emmi vurdu.
Şeker nerede Mahmut?
Şeker burada. Burun farkıyla mermiler benimki önce kavuştu.
Yok, şeker burada değil.
Yine bir Osmanlı mutfağından bir kavurma yapacağız.
Amana gel, amana gel.
Saç kavurması. Boşalt bakalım.
Zalimin kızı da midenin
Bismillah.
Malzemeden kaçma olmaz abi.
Malzemeden kaçma yok.
Ağamız kuvvetli.
Ha. <laughs>
Ustam ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi saç kavurması şeklinde değişik Osmanlı mutfağından, saray mutfağından bir yemek yapacağız.
Haydi inşallah. Bakalım bereketli olsun, lezzetli olsun inşallah.
Allah razı olsun, sağ olasın. Seyreden herkesi de bir dahaki sefere bekleriz inşallah.
İnşallah.
Adem sen biberleri yıka, Turgay geldi.
Biberler hazır abi, yıkadım.
Evet, yemek biraz kuvvetli olsun. Biz Turgay yok diye sebzesiz yapacaktık.
<laughs> Benim altı somunu unutmadınız abi.
Yani 20 tane aldım. 6'sı senin, 4'ü Turgay'ın, birer tane de bize.
Geri kalan da 5 kişiye.
Evet, birer tane de bize.
Maşallah, maşallah. Allah esirgiye. Abi ince düşüncelerinize hayranım.
Az bir şey su mu, sudan mı koyayım?
Turgay Usta hoş geldin ha.
Olabilir de yağ erise acele ettik.
Ha.
Yağ olunca yani şey gerek yok. Siz biberi doğrayın biriniz.
Tamam Turgay.
Ben de oraya mı? Duydum dost yar elenmiş, yine gönlüm hoş değil. Duydum dost yar elenmiş, yine gönlüm hoş değil.
Suyu olmaya başladı.
Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Akarsuyu alsam da, kül olup savrulsam da, akarsuyu alsam da, kül olup savrulsam da, bazı bazı gezsem de, bazı bazı gezsem de, yine gönlüm hoş değil.
Yağını versene. Tereyağını ver. Boşalt. Tereyağını da boşaltalım.
Bazı bazı gezsem de, bazı bazı gezsem de, yine gönlüm hoş değil.
Dost hasreti zor imiş, derdim ahu zar imiş. Dost hasreti zor imiş, erdem ahu zar imiş. Derde bağı yerimiş, derd insanı yerimiş. Yine gönlüm hoş değil. Derde bağı yerimiş, derd insanı yerimiş. Yine gönlüm hoş değil.
Güzel insan.
Oradan zırt
Taştan olay var. Çara da var.